Çiftliğe gidiyoruz bugün.
Kanatını çıkaracak.
Günaydın herkese. Çiftliğe gidiyoruz bugün. Hava biraz kapalı ama eee, büyük bir sorun teşkil etmeyeceğini düşünüyorum. Gizem bugün ilk dersini alacak. Ondan sonra birazcık at binerim. Belki ufak bir antrenman yapabiliriz bile, bilmiyorum. Ama gidiyoruz bakalım. Saçlarım bugün çok tatlı oldu.
Hold up just a minute. Been looking for some help just to find myself. Yeah. Been losing my focus like a thousand times before.
Hava biraz soğudu bu arada. Hava bayağı bildiğiniz karardı yani. Aa, bildiğin sis var. Bak.
Thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I
Evet, kahve dünyasında bekliyoruz. Yağmur yağıyor ve Murat abi arıyor, bir dakika.
smile, and now if I rewind, it's all been a waste of time. It's all been a waste of time.
Çizmeleri giyiyor.
Oldu herhalde.
Bence gayet <laughs> güzel oldu. Evet, hava çok güzel bu arada. Yağmur yağıyor. Böyle Levent'te bayağı bir soğuk vardı biz en son bindiğimizde. Şu an daha iyi.
Çok mutlu ve heyecanlıyım.
Evet.
Çünkü en sevdiğim hayvanlar atlar.
Şimdi beni ah yakışıklı burada. De burada. Hmm.
Gerek.
Niye? Titiz ve şeyden değil mi?
Kirleteceğim şimdi seni.
O bir şey olmaz.
Sana yer göstereceğim. Çık şu samanların üstüne, şuraya otur.
Ben yaparım ama dalga geçmiyorsunuz değil mi benimle?
Ben zaten yap diye söylüyorum yani.
Heh, tamam. Çok heyecanlı şeyler.
Çıkamadın.
Şuraya mı oturayım?
Tabii tabii tabii. Hızlı.
Eyvah, tamam.
Evet. Gel biraz daha böyle. Gel gel gel. Işık al. Yüzüne ışık al şuradan.
Düşmeyeyim ama.
Düşmezsin. Gel biraz daha. Otur.
Hı.
Ha. Aynen. Ondan sonra Aysel'in çıkartmasan da zaten at seni çıkaracak. Kokumuz da geldi. Tak bakalım kapıyı. Dur ben ayarlayayım onu.
Tamam.
Atlar ceylanlar gibi böyle doğada yaşayan hayvanlar var, ürkek hayvanlar.
Hı hı.
Atlar da o ırktan. O yüzden bunlar zaten bizden korkuyorlar. Biz de onlardan korkmamalıyız.
Hı hı.
Değil mi?
Tamam.
Şimdi ata yaklaşırken önce elimizi koklatacağız, tamam mı?
Tamam.
Atlar meraklı hayvanlar. Dur, bekle bakalım.
Bekleyeyim böyle.
Bak kokladı. Çek elini şimdi. Evet. Şimdi şurayı sevelim bakalım. Sev iyice, tırnaklarını kaşıya kaşıya sev. Tırnakların içi birazcık kir olacak ama yapacak bir şey yok. Daha çok görebileceği bir yere. Evet, hemen çektik. Ne yaptık? Sevdik. Ne yapmış olduk biz şimdi? Onunla konuşmuş olduk değil mi?
Hı hı.
Geriye doğru yat bakalım yatabildiğin kadar. Kafanı da yatır. Yatır yatır yatır. Hiçbir şey tutma. Uzat ellerini. Uzat. Yanlara doğru bırakabilirsin. Kafanı koy şimdi.
Bir dakika, şu an çok zordu benim için bu.
Yo, zor değil aslında, yapabilirsin. Çok
Şey, e, güven açısından hani bir, bir canlıdayım ya.
bendesin, rahat ol.
<laughs> Tamam.
Hadi dene. Birden sal kendini. Yavaş yavaş. Kalk şimdi. Güveni hissettin mi? Şimdi daha rahat yapacaksın değil mi? Hadi bakalım.
Başladılar şimdi. Devam ediyoruz.
Şimdi at merkeze doğru gelmek isteyecek. Sen de sağ dizgininle yavaş yavaş hafif. Anladın mı?
Bir yandan yağmur yağıyor.
Ama
Hava çok güzel.
Hı hı.
adeta diyoruz biz. O demin hareketli olan kısma da tırıs diyoruz.
Tamam.
Yabancıda trot diyor.
Tamam.
Tırısa kalktığında şunu yapıyor ya ritim. Tık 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 tık, saat saat gibi.
Hı hı. Kalk otur.
Sen de böyle yapacaksın. Tık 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 tık. Çat karşıya bak. Hep karşıya. Aynen. Gördün mü?
Gördüm hocam.
Dört nal. Durdur şimdi atı.
Hola.
Dört nal ne kadar basitmiş değil mi?
Ama panik oldum ve içgüdüsel durdurdum bence.
İşte panik yapman gerekiyordu.
Tamam.
Çünkü sana dört nal yapacağız. Hazır ol deseydin daha da endişelenecektin.
Murat abi Gizem'i bayağı zorluyor şu an.
Az önce dört nal koştu ve gayet iyiydi bu arada.
Zıplama atın üstüne.
Bayağı hızlı öğrendi yani. Ben de şaşırdım ama şu an dört nal koşuyor.
Bir, iki, sağ, ayaklarına devam.
Hola.
Panik yaparak değil. Rahat durdu. Devam. Şu an üçünü de yaptım.
Hola.
Adeta.
Bak şimdi geliyor.
Adeta bravo.
Yürüyor.
Adeta güzel. Ayakları niye yukarı kalkıyor? Dört nal.
Güzel. Şimdi dört nal.
İstersen bir elini tutabilirsin. Ama tavsiyem değil. Hop. Bir, iki. Hop. Yaslan. Çok güzel.
Hola.
Tadını çıkar. Niye hola?
Hocam. Dursun.
Devam, devam. Devam. Tak, tak. Yaslan geri.
Hocam.
Yaslan, yaslan, yaslan.
Gayet.
Yaslan. Ah bu. Ah bu.
Ayağım çıktı ama.
Olsun takarsın. Ben mi durduracağım atı?
Hola.
Demek ki durdurabilirim.
Hola.
Şiş be.
Hocam refleks ama.
Ha tamam. Otur kalkı da çözdün. Devam. Bak şimdi güzel. Bu işi yapabilirsin. Burası. Tamam.
Evet. Araziye gidenler.
Nereden gidiyorsun? Yanlış yaptım. Şimdi kolları. Ha bak gördün mü?
Oldu. Aynen. Acele etme.
Ha burada mı?
Acele etme.
Yok yok nerede biniyor?
Sakin.
Oğlum bayağıdır binmiyor ki ona.
Burada bin bir gece yazmışlar ya.
Aa. Bak Gizem aynısını yapıyor. Görüyor musun? Bak minicik tık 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 tık.
Sakin.
Ritmi yakaladım, olay bitiyor. Toplu git, çok açma.
Bir şey yapmamız lazım.
Sağ ayağını tak düzgün.
Yerim ağrıyor ki. Hadi.
Evet, benim dersi bitti. Beyefendinin. Nasıl geçti ders? Arkadaki beyefendiyle.
Sen yorum yapmasın da.
Bence güzeldi ya kanka. İlk günden dört nala kalktın yani. Daha ne olsun. Kim var? Hello canım. Murat abi ekselans saçını yapıyor. Başka tarak var mı?
Al bunu vereyim sana.
Gel. Çek onu. Çek.
Tamam.
Evet.
Getiriyor mu artık seni? O bir kapattıydı ama.
Babayı Bu tarafı tarasaydın da örseydin. Dur be. Kaç yıl yaşıyorlar? Dur be.
Sekiz çeyrek geçiyor.
Saat sekiz çeyrek geçiyor. beşte dersi bitirdik. Sonra ben biraz bindim. Sonra Murat abi kendi atlarını eğitti derken onların saçını falan taradık. Şimdi birazdan döneceğiz yavaştan. Belki bir şeyler yeriz dedik yolda. Çok güzel videolar çıktı bu arada. <laughs>